Herkese selamlar. Muhabbet Basket takım analizlerine devam ediyoruz. Brooklyn Nets yedinci sırada Doğu'da ve biliyoruz ki Kyrie Irving, Kevin Durant kadroda ama oynamıyorlar. Bu yüzden playoff'larda çok bir şey yapabileceklerini düşünmüyorum. Geri kalan kadroyu aslında çok hoşuma giden bir kadro. Bunu konuşacağız zaten ama ilk önce burada abone olmayanlar ve abone olursanız ikinci, üçüncü, dördüncü videoysa bu izlediğiniz bir abone tuşuna basarsanız gerçekten çok yardım edersiniz. Kanalın daha fazla gözükmesi falan için yardım ediyor. Like da atarsanız çok mutlu olurum gerçekten. Gelelim ama Brooklyn Nets'e. Şimdi Kyrie Irving oynamayacağım dedi. Kyrie Irving, Kyrie Irving'le zaten bu N B A'in geri dönmesiyle ilgili birkaç haber falan da çıktı. Bunları biliyoruz. Kyrie Irving'e gıcık olan insanlar kesin var. Onu biliyorum. Ama Irving'in de kendi çapında haklı olduğu konular var yani. Biz bunları podcast'ta falan bayağı detaylı konuştuk. O yüzden daha çok kadroyu ve oyun stillerini falan konuşacağız burada. Ama Kyrie Irving oynamayacak. O yüzden Orlando'daki işte play-in seeding maçları ve playoff'ta yer almayacak. Kevin Durant zaten geri gelmeyeceğiz dedi. Bu konuda sadece şöyle bir düşüncem var. Kyrie Irving sağlıklıysa neden oynamıyorsun oynayacaksan? Tabii başka sebeplerden dolayı oynamayacaksan o ayrı ama işte Black Lives Matter, protestolar falan filan, tüm gözler, dünyadaki tüm gözler, spor severler, artık basket severi de geçtik. Spor sever herkes N B A'in geri dönüşünü açıp izleyecek. Ve o yüzden bu protestolar orada daha bile büyük olabilir. O yüzden Kyrie Irving'in sakatlık dışı bir sebepleri varsa bilmiyorum. Mantıklı mantıksız o ayrı. Kevin Durant de boşuna niye gideyim ki bu durumda, tamamen sağlıklı olabilir ama hiçbir hazırlıktan ön, hazırlık yapmadan oynamak da çok saçma gelebilir. Sonuçta antrenmanlar da yok. Kendi çapında evinde antrenmanlar, rehabini falan yapıyordur ama yani böyle direkt girip de bir buçuk senedir oynamayıp bir playoff'lara başlamak saçma olabilir. Ee, ama yetenekleri orada yani. Kyrie Irving ve Kevin Durant geri gelse gayet şampiyonluk bir, yani şampiyonluk bir takım. Şampiyonluğa aday olacak bir takım. Çünkü geriye kalan kadroyu da göreceğiz zaten. Burada Kyrie Irving özetleri de olacak. Kesin House of Highlights Brooklyn Nets özeti bu. Ee, linki de aşağı koyacağım. Şimdi takımdaki diğer oyunculara gelelim. Spencer Dinwiddie burada görüyoruz. Uzun mesafeden üçlüğünü atıyor. Spencer Dinwiddie zaten ilk beş yetenekte bir point guard. Ben Spencer Dinwiddie benim as point guard'ım olmasında hiçbir sorun görmüyorum. Ee, ama Etrafında işte Kevin Durant gibi bir oyuncu olması lazım. Kevin Durant geri gelse, Kyrie gelmese bile bu takımın şampiyonluk adayı olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, Caris LeVert de var, uzun, yönlü, defansta oynayabilen, hücum sayı da bulabilen bir kanat. Yani Kevin Durant'in yanına bir e, böyle ikinci bir yıldız gibi potansiyelli genç bir yıldız da olabilir Caris LeVert bence. Ama zaten Kyrie Irving de var. Kyrie Irving takımın en iyi oyuncusu olup da şampiyon kazanmak zor. Ama en iyi ikinci oyuncu olunca biliyoruz zaten neler olabileceğini. K D, Kyrie geçtik. Spencer Dinwiddie konuştuk. Şimdi burada Garrett Temple bloku koyuyor. Garrett Temple da tam bir rol oyuncusu. Joe Harris de aynı şekilde. Yani tam istediğin rol oyuncu tarzı oyuncular da var bu kadroda. Ee, Joe Harris ligin en iyi üçlük adamlarından bir tanesi. Perdelerden gelip e, havada kayarak atı, yani J J Redick diyorum hep ama sadece o tarz oyuncu gibi olabilir Joe Harris. yüzde kırkın üstünde atıyor. Hatta geçen sene lig lideriydi galiba üçlük yüzdesi konusunda. Taurean Prince genç ve o da gelişmeye başlıyor. Onun da üçlük yüzdesi yüzde otuz dokuz kırklarda dolanıyor. Atletik, defansta oynayabilirse o da çok çok iyi bir rol oyuncusu olabilir. Ee, yani bu takımda her şey var. Jarrett Allen'a gelmedik bile. Jarrett Allen biliyorsunuz en sevdiğim on oyuncu videosunda kaçıncı sıradaydı? Üçüncü sırada Jarrett Allen. Bu sevdiğim genel böyle hem kişisel hem tip hem oynayış tarzı e, Jarrett Allen'e çok hoşuma gidiyor. Bir, bonus kafa ve bıyıktan dolayı. İki, çok akıcı bir oyunu var. Nwaba, Nwaba Rockets'e imzaladı. Bu arada arkadaşlar haber de vereyim sizlere. Nwaba Rockets'e imzaladı. Burada Nwaba özeti geldi de Brooklyn Nets onu waive yapmıştı. Kadrodan kesmişti. Ben Nwaba'yı çok severim. Nwaba Chicago Bulls'da zaten başlamıştı böyle N B A Pro profesyonel kariyerine. G League'den sonra Bulls almıştı onu ya da Lakers almıştı. Sonra Bulls onu e, kesildikten sonra süre vermişti falan. Lakers unutmayalım. Şimdi Lakers taraftarları gelir. E, Nwaba bizdeydi diye. <laughs> Ama neyse, o ayrı. Brooklyn Nets konusu değil bu. Şimdi gelelim asıl diğer konuya. Jarrett Allen mi, DeAndre Jordan mi konusu. Bunu durduralım burada. Jarrett Allen ilk beşe girmeye başladı. Sonra DeAndre Jordan üzüldü mü ya da sinir mi oldu ya da Kevin Durant ve Kyrie mi morali bozuldu? Emin değilim ne oldu orada ama bu takımın içerisinde bir sıkıntılar yarattı. G M ile koç mu arasında ya da oyuncularla koçun arasında mı bilmiyorum tam. Kimse aslında çok net bildiğini söyleyemez. Ee, Ama Kenny Atkinson işinden oldu. <laughs> Sadece bu Jarrett Allen DeAndre konusu değildir. Büyük ihtimalle Kyrie ve Kevin Durant geldiği andan itibaren Kenny Atkinson'a çok daha detaylı, çok daha ince bir şeyle bakıyordu yönetim. Çünkü yıldızları şampiyonluğa taşıyacak bir koç mu yoksa genç ve beklentisiz bir takımın daha üst seviyeye çıkaracak bir koç mu diye. Bu soru çok önemli bir soru. Kenny Atkinson ama yıldızlarla neler yapabileceğini daha görmedik. Daha bu şansı tanımadılar bile ve yani underrated bir kadroyu daha iyi oynatabildiğini zaten kanıtladı. E, ikinci aşamayı da neden yapamasın? Ben bunu yani Kenny Atkinson'e şansın tanınmamasını katılmıyorum. Ama karar verildi. Yapacak bir şey yok. Bakalım kimi getirecekler. Ee, Brooklyn Nets ama bu sezonu tamamen geliştirme sezonu olarak görüyor zaten. Ee, Spencer Dinwiddie'nin yeni kontratı değişik Bitcoin'la işte cryptocurrency ile bir şeyler yapmaya çalışıyor da. O da tamamen farklı bir e, hikaye. Bu Brooklyn Nets takımında o kadar çok hikaye var ki. Yani daha özeti izlemeye başlamadım bile. Siz yandan izliyorsunuzdur ama e, o kadar çok farklı farklı hikayeler var ki. Yani kadronun tamamı, tamamına gelmek için şey de var mesela Kurucs, Rodion Kurucs. O da işte domestik um, domestik şiddet mi bir, bir, bir şey var o Kurucs'la ilgili kötü bir haberler de var. Onun neler son durumda ne olduğunu emin değilim. E Dzanan Musa da geçen sene çaylaktı. yirmi birinci mi seçildi ne? Onun da potansiyeli var. O da oynayabilir. Pardon, burada ne olduğunu anlamadım. Aa, Jarrett Allen blokları görüyoruz burada. Şimdi Jarrett Allen'a tekrar gele- gelelim. O oyun stilini konuşmak istiyorum. Jarrett Allen zamanlama, defansta zamanlaması ligin en iyilerinden. Gerçekten yani blok konusunda LeBron James olsun, Giannis olsun. Burada kime bloku koydu kaçırdım. Ama ligin en iyi oyuncularına, en güçlü, en iyi smaç basan oyuncularına blok koymuş bir oyuncu. Bu yani tamam kime blok koydu o kadar önemli değil diyebilirsiniz. Ama bence bir tık fark ediyor yani bir LeBron James'e blok koymak burada topun en üst noktasında blok koymakla işte ne bileyim help side'dan bir point guard'a blok koymak farklı şeyler. Farklı, Giannis'e blok vurmak farklı şeyler ki bunlar şey değil, kolay değil. Yani sürpriz bloklar değil. Bildiğin birebir çakışıyorlar, kapışıyorlar ve Jarrett Allen kazanıyor onu. Tabii posterlerin e, maalesef şeyi de victim'i de olabiliyor. Posterin yanlış tarafında da olabiliyor. Çünkü bloklara kalkışınca posterde yiyorsun. Yapacak bir şey yok. Ee, öyle yani tüm oyunculara değindim galiba. Yani DeAndre Jordan yaşlanmaya başladı. Zaten Dallas Mavericks'e gittiğinden beri bir tık böyle bir düştü performansı. DeAndre Jordan o yüzden de e, Jarrett Allen'a kaptırdı. Jarrett Allen daha iyi bir oyuncu şu an. Hem daha uzun Daha atletik bu durumda. Yani eski DeAndre'den daha atletik değil ama şu anki DeAndre'den daha atletik. Ee, zamanlaması daha iyi. Switch olayını Jarrett Allen bir, biraz daha iyi yapması lazım. Gerçekten tek, yani defansta tek sıkıntısı switchlerde çok da iyi olmaması şu an Jarrett Allen. Onu düzeltebilir bence. Daha genç, yirmi iki yirmi üç yaşında. Ee, yani Caris LeVert, işte ne bileyim Spencer Dinwiddie de yirmi altı yirmi yedi yaşında. Yani daha genç bir kadro çekirdeği var. Kyrie de zaten yirmi yedi yaşında. E, veteran en iyi oyuncu Kev- Kevin Durant zaten. Öyle tüm kadroyu konuştuk ya, unuttuğum bir iki üç oyuncu olabilir. Um, ama genel olarak Nets'i ben bu sezon sadece bir gelişme, bir seneye kimleri tutalım, kimlerle oynayalım. Ee, bizim K D ve Kyrie dışında önem göstermemiz oyuncular kim gibi bir sene bu. Playoff'larda öyle geçecek. Ee, birkaç yorum okuyayım, başta okumayı unuttum. Gökay Yılmaz, Jokic'in korona testi pozitif çıkmış. Abi evet, onu nasıl konuşmadım? Jokic'in korona testi pozitif çıkmış ama sim, sim, symptomless, asymptomatic, yani belirtisiz korona sahibi Jokic, hasta falan değil. Ee, hasta olacak mı olmayacak mı belli değil. Ama onun da karantina falan yapılıp işte iyileştikten sonra, negatif çıktıktan sonra işte geri, geri gelir. Ee, birçok insan Twitter'da falan bu sezon oynanmasın diyor. İşte sağlık açısından e, kötü bilmem ne. Ama bence sağlık açısından şu anki durum gayet kontrol edilebilir gibi geliyor. Bilmiyorum. Mantıklı düşünmeye çalışıyorum. Yani sadece parasal değil, bu oyuncular hem basket oynamak istiyor hem dünyanın bir psikolojik de etkisi olacak. Hem birçok insanın işi de bu. Yani oynayan oyuncular değil, medya olarak dünya çapında bunu yapan insanlar, şirketler var. E, oyuncuların kendisi de tabii maaşlarını istiyordur. E, lig devam etmezse sonra daha değişik durumlar oluyor. C B A'in yırtılıp atılması, tekrar negotiation'lar, lockout'lar falan. Yani birçok sebep var yani. Bu sadece paradan dolayı devam etmesi lazım diye bir şey değil. Tamam, büyük ölçüde finansal ve ekonomik sebepler de var. On, onu inkar etmek zaten saçma olur. Ama yani çok sebep var. Oynaması mantıklı olması, yani mantıklı olduğunu gösteren çok sebep var. Ee, bu podcast, Discord'da podcast sorulardan da bir, birkaç tane okuyayım. Bakalım bakalım. Ee, Berkef, aklıma yıllarca takılan bir soru var. iki K'de ya da gerçek takımlardan altında yazan bonus ne demek? Ne işe yarıyor? Neden orada? Neye göre? Orada bonusu bilmeyen arkadaşlarımız varsa bonus işte beş faulden sonra, beşinci faulden sonra her faule çizgiye gidiyorsun. Basket faulü gibi. Ee, serbest atış atıyorsun bonus olduktan sonra. İşte dört bedava faul, be- beleş faul. beşinci faul de bonusa gidiyor. Ee, çizgiye gidiyor. Birkaç tane daha yorum. Ömer Çavu- Çavuş, abi Porzingis Insta'da paylaştı. Sağlıklı falan besleniyordu. Doncic sağlıklı besleniyor mu? O ayrı.
Yusuf Suhan, abi Begüm ablayla daha çok video gelsin. Begüm'le eşimle çektiğimiz videoyu da izlemeyi unutmayın. Birçok kişi izlemiş, sağ olun onu, onu desteklediğiniz için. Bu Brooklyn Nets videosunu da burada kapatalım. Çok sağ olun arkadaşlar. Herkes izleyen, dinleyen herkese selam söylüyorum buradan. Muhabbetiniz basket olsun.